Antalya'da yörükler gibi Şevahil boyuna yerleşmiş. Burada yazın olmuş, burada malını otlatmış, efendim yağıldatmış, etmiş.
Sen yiyecek misin?
Yaz oldu mu develere yükletmiş, alttan yukarı bir gün, 5 gün, 6 gün, 7 gün derken tam yaylalara çıkmışlar. Yaylada yine aynı ekin ekmiş, yapmış, içmiş. Güz gelmiş, yine gelmiş, buralara yerleşmiş. Bu vaziyette durumunu sürmüş, böyle göçebe halinde. Şimdi tabii biliyorsun göçebe hali kaya zor bir işmiş. Adamlar buraya gelip biz de daha, ben de daha yeni geldim buraya. Şimdi burada kışın biz kara çadırın altında oturduk. Yağmur böyle nasıl yağıyor, böyle yağıyor ya, o da o kara çadırda siyah şeyle yorganın üstüne buralarımıza damlardı yani.
Benim
Bir uykusu olunca burada ilgili gider. Bazen de akıyor çadırlar. Ne yapalım onu da sığırdık böyle. Şimdi olacak böyle. Yani gelelim böyle yaşadık burada. Yaz oldu mu diye develere yüklediriz. Davar, oğlağı, sığırı, affedersin önümüze katarız. Bir gün buradan geçeriz. Diyelim ki Üsenlere çıkarız. Üsenleri biliyor musun?
Bilmem.
Ya Üsenlere çıkarız. Mesela 5 orada bir gece yattık, derli kışın gider, gider gider bir hafta dedim yaylalara çıkarız. Bizim yaşayış tarzımız böyleydi. Ama o zaman biz büyüdük. Orada yaylalarda sular var, buzluk sular var. Karın kışın içinde biz çok göçtük. Develeri kardan çıkaramazdık.
Getirme getirme bana.
Develeri kardan çıkaramazdık. Yüklerin yanı başına böyle tireye tireye çıkardık.
Bu aprıl kış dedikleri kış mı?
Aprul derler, efendim şeyler çok böyle yani de. Çok kar yedik, çok kış yedik, çok mal öldürdük, çok neler oldu. Çok rezillikler çektik. Fakat yüzünde buraya erince içecek suyumuz olmazdı. Bak, sarışlarda romanları, kazdıkları sarışların içinden su içerdik. Bir taraftan erkeğe sarkıtıp da çıkardığımızda koşmar olurdu. İçinde koşmarı biliyor musun?
Biliyorum.
Sırçanı biliyor musun?
Hı hı.
Sırçan, yılan içinde, erkeğin içinde çıkar geldi. Biz onu psikolojinin atardık, içerdik. Bak o zaman bizim hayatımız çok iyiydi.
Ulan yol olursan sen de.
Nasıl iyiymiş? Çünkü sinek görmezdik biz. Sıcak görmezdik. Hormon bilmezdik. Yaylalara çıkardık. Süt, yoğurt, peynir, bal. Yediğimiz zaten haftada 85 lira, 80 lira.
Ulan adam sana kuyunun içine sırçan düştüğünü, sinek düştüğünü, koşmar düştüğünü sormayın.
Ben şimdi kitap okurum. Mesela elektriğin şartında kitap okurum, gazete okurum. Benim yaşıtlarım okuyamaz, ezber gelmez olur.
Yok canım.
Benim üç oğlum var, elini öper, okurlar.
Parasız derler.
Ne yapar? Gözüne gözüne bakar, öyle yapar.
Parasız derler. Bu var.
Anladın mı? Anlatacağım, hemen anlatacağım.
Anladım.
Şöyle. Ama o zaman demek ki bizim temel orada sağlam tutulmuş. Yani bu gidiş geliş yaylalarda, Toroslarda biz karın içinde, kışın içinde yaşadık ama hayatımız gayet iyiydi.
Buradan dereye suyu doldurup da şeye yüklet de gene fark içtiğini ne söylüyor?
Biz böyle yaşadık, böyle hayat sürdük. Şimdi ne kadar var?
Şey yapalım mı abi, içeride görüşelim mi?